Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma sevgili dostlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Tekrar tekrar dualarınız kabul olsun sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falımız izleyene özel genel kahve falınız. Kim niyet ediyorsa, kısmetinin kim olduğunu merak ediyorsanız ya da kalbinizden ne geçiyorsa onu tutun ve o güzel enerjilerinizi bana yollayın sevgili arkadaşlarım. Enerji önemli, her zaman söylüyorum. Ee, ve emeklerimi gerçekten görüyorsunuz. Ee, ama bu virüsten dolayı mı bilemiyorum arkadaşlar. Ee, ben şu anda en zengin insanlardan biriyim. Neden mi? kırk bir bin kişiye hitap ediyorum. Ee, bu benim için çok büyük bir mutluluk arkadaşlar. Benim kırk bir bin tane dostum var, arkadaşım var, sevdiğim kişi var. Ee, ne mutlu ki sizlerle birlikte böyle dertleşiyoruz sevgili arkadaşlarım. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için lütfen abone olduktan sonra zil sesinizin tüm kısmını işaretlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, dileğinizi tutun, falınızı dinleyin sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Şu fincanımızın içi. Evet, nereden başlayalım bu güzelliklere? Çok tutkulu ve düşünceli bir kadın çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ee, şimdi bu çok tutkulu olması duygusal olmadığı anlamına gelmiyor. Ya da e, çok sinirli bir insan olduğu anlamına da gelmiyor. E, tam ortası bir insan aslında. E, şimdi şöyle baktığımızda düşlerinizde ve rüyalarınızda hep aynı kişi var sevgili arkadaşlarım. E, aslında sizinle yuva kurmak isteyen birisi var sevgili arkadaşlar. Ee, izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Kadınsanız erkek, erkekseniz bir kadın. Ee, sizinle gerçekten yuva kurmak için can atan, gerçekten sizinle evlenmek isteyen ve sizi seven bir insan var. Ve size dokunmak için şu anda neler vermezdim diyen bir insan çıkmış. E, bugünlerde geçecek arkadaşlar. Bu sizin karşınızdaki, aklınızdaki kişinin ta kendisi. Konuşmalar, kavuşmalar yakın. Ee, az daha sabır güzel arkadaşlarım. Merak etmeyin ki bu kavuşmada sevgiyle, aşkla olacak. Ee, şöyle baktığımızda elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir dönem yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. E, ve diyorsunuz ki şu anda beklemesi gereken kişi benim.
Artık atacak adımım ya da yapacak hiçbir şeyim kalmadı. E, ve bunu dedikten sonra da böyle neden diyorsunuz arkadaşlar? E, vaktiyle ve zamanında bunu o kadar çok yapmışsınız ki artık tabii ki yorulmuşsunuz yapa yapa. E, çünkü karşı taraf için de bir alışkanlık haline gelmiş ama artık daha fazla alıştırmak istemiyorsunuz. Siz de artık noktayı koyma kararı almışsınız. O virgüller bitmiş artık. Virgül geçmişte kalmış. Şimdi e, nokta işareti oluyor arkadaşlar. Noktalıyorsunuz her şeyi. E, şöyle baktığımızda sıkıntınızdan çözümü resmen temizlik yaparak atmaya çalışıyorsunuz. Elinizde süpürge, yan tarafınızda kovalar, halılar dışarıda. Gerçekten sıkıntınızdan yapıyorsunuz ama o kadar çok deşarj oluyorsunuz ki, o kadar çok mutlu oluyorsunuz ki. Tamamen kendinizi motive ediyorsunuz. Hırsınızı, sinirinizi, öfkenizi atıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Burada kocaman bir yedi rakamı çıkmış. yedi gün sonra ya da yedi hafta sonra. yedi hafta sonra hemen hemen e, yedinci ayda olabilir Temmuz. Temmuz ayında bir evlilik olacak. Bu evlilik e, sizin şu anda ertelenmiş bir evlilikle alakalı olabilir. Fakat aynı kişi mi yoksa farklı kişilerle mi orayı çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, ertelenmiş bir düğün var. Fakat bunu iki kişiyi de siz tanıyorsunuz. Ama değişik bir, bir düğün olacak arkadaşlar bu. Ya e, gelin damat değişik, birisi değişik ya da o olay kapandı, yeni hayatına girecek olan birisiyle Temmuz'da evlenecek arkadaşlar. Temmuz'un sonu gibi görüküyor. Hadi hayırlısı, size zaten e, şaşıracaksınız. Siz değil, bütün herkes şaşıracak zaten. Bir değişiklik yaşanmış ama tarihi olarak değil de bir gelin damatta bir oynama olmuş ufaktan arkadaşlar. Şöyle baktığımızda <clears throat> hırsınızı ve öfkenizi kendinizi deşarj ederek kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, yalnız güzel bir sevinç ve oldukça rahatlamış olacaksınız önümüzdeki aydan itibaren. Ee, hiç merak etmeyin. Ee, bu sıkıntıdan sonra diğer sıkıntılarınız da çözülecek Allah'ın izniyle. Aynı zamanda bunların size olumlu dönüşü olacak. U dönüşü yapan sevdiğiniz var arkadaşlar. Bugüne kadar size ne dediyse onları unutun. Bir kenarı koyun. Artık o kişi için yeni bir dönem başlıyor. Şansınız ve kısmetiniz sizden yana olacak arkadaşlar. O kişinin U dönüşü pişmanlıklarıyla birlikte gelecek. E, sizi başka birine tercih etmiş olabilir. Başka birini isteyerek ya da istemeyerek araya sokmuş olabilir. Bunun pişmanlığını yaşarken evet siz evde bin pişmansınız böyle bir insana değer verdiğiniz için. E, fakat o pişmanlıkların en büyüğünü yaşıyor aslında. Asıl pişman olması gereken, utanması gereken birisi varsa böyle bir aldatmadan sonra hangi yüzle sizin karşınıza çıkacak? E, şimdi böyle de bir şey var. İşte ben bazen kendimi tutamıyorum. Şu dilimi bazen koparıp atasım geliyor arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, atasım geliyor. Şöyle baktığımızda Yavaştan hava almaya başlamışsınız dışarı çıkmaya arkadaşlar. Aman ha, sakın tedbiri elden bırakmayın. Evde kalın ona göre. Zaten e, bu virüs de bunu bekliyor. Herkesin dışarı çıkmasını bekliyor. Dışarı çıktıkları zaman daha çabuk e, bulaşabilsin diye insandan insana geçen bir şey arkadaşlar. Çok dikkat edin. Öyle havalar güzel. Sakın havanın cazibesine kapılıp da dışarı çıkmayın. E, bugün yanılmıyorsam kırk kırk beş gün oldu benim. kırk üç olması lazım herhalde. E, çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Ve evime de kimseyi kabul etmiyorum. Yani artık böyle duvarlarla konuşma <laughs> aşamasına geldim. Kraliçe bir kraliçe gibi bir kadın düşünün ya. Böyle kocaman bir tacı var. Üstünde taşları, tuşları, elmasları. O kadar güzel ki. Şey gibi, Afrodit gibi arkadaşlar. Ya da Kleopatra gibi. O kadar kafasındaki taç vücudundan büyük ve vücudu o kadar ince ki sanki böyle bir balık elbise giymiş gibi resmen. İncecik ve bütün kıvrımları belli. Şimdi sizi böyle görmek isteyen birisi var. Bakın, sevdiğiniz kişinin sizin dış görünüşünüzden rahatsız olduğunu e, ben burada anladım. Siz kendini değiştir, saçını değiştir, makyaj yap ya da şunu yap, bunu yap diyen bir eşiniz mi var, bir sevgiliniz mi var, bir nişanlınız mı var? İşte en büyük sıkıntıyı aslında orada yaşıyorsunuz. Sizden memnun olmayan, asla olmayı beceremeyen insanlarla birlikte olmanızın e, aslında dezavantajı arkadaşlar. Bu kelimeleri daha çok duyacaksınız, çok canınız sıkılacak. Onun hayalindeki kişi böyle birisi. Ama siz demek ki e, ne yapacaksınız? Ev işi size bakıyor. Bulaşık, yemek, her şey size bakıyor. Nerede saçınızı başınızı yapıp makyaj yapacaksınız özellikle bu dönemde? Ee, bir tabak yemek yesin de dua etsinler yani. Bir de Kleopatra gibi insan arıyorlar, Afrodit gibi. Vallahi ne akıllı şu insanlar, canlar, canlarım. Siz kendinizden sıkılmışsınız. Zaten koy vermişsiniz, gitmişsiniz. Ee, bir de bunlar böyle bu dönemde bile e, bakımlı bir kadın ya da bakımlı bir erkek. Yok böyle bir şey yani. Ama ben bunun e, bir erkeğin düşündüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Evet tamam, gözümüze güzel e, gelebilir. Çirkin de gelebilir ama çirkin gelse ne olacak yani? Çirkin geldiği için ayrılacak mı? Ya da başka birisine mi gidecek? Yani zaten böyle bir düşüncesi varsa kafadan kontak kontağı yemiş arkadaşlar. Şartelleri düşmüş o kişinin. Ben size söyleyeyim. Nasıl bakın. Siz ne yaşamış olursanız olun. Bu kartal sizin hanenizin üstünde sürekli sizi korumak için görevlendirilmiş. Ne yaparlarsa yapsınlar. Emellerine ulaşamayacaklar. Hevesleri kursaklarında kalacak. Çünkü bu kartal sizin han-, siz hangi haneye giderseniz gidin o hanenin üstünde o kuş uçacak arkadaşlar. Ve sizi korumak adına görevlendirilmiş. Sakın bunu yabana atmayın, boşa atmayın. Her insana böyle koruyucu şeyler gelmez. Onu da söyleyeyim.
Erkek kardeşiniz olabilir bu. Nişanlı ya da sevgilisi ise, sevgilisi varsa eğer bir ayrılık yaşamışlar arkadaşlar. Ya da yaşayacaklar şu önümüzdeki hafta içinde. Ee, belki birkaç yıldan beri görüştüğü ve sizin de tanıdığınız, bildiğiniz bir insanmış. Erkek kardeşiniz e, bir ayrılık yaşayacaklar. E, nişanlıysa durum daha farklı olacak. Eğer sevgiliyse durum daha farklı olacak. Sevgiliyse çok fazla üstünde durulmayacak. E, ama nişanlıysa üzerinde durulacak. Çünkü ortada alınmış olan hediyeler, eşyalar, takılar, onlar bunlar var. Bunlar için belki tekrar olabilir ya da tekrar deneyin denilebilir. Ama onun dışında sevgili ise pek fazla üstünde durulmayacak ama erkek kardeşiniz çok üzgün görünüyor arkadaşlar. Bayağı üzgün görünüyor. Yumurta tavuğun ağzına geldi mi yapacak olduğu şeyler var hanenizin içinden bir kişinin. Gün içinde belki sabahtan akşama kadar aynı şeyi söylüyorsunuz. Yap, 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 yap. Ama o ne zaman yumurta tavuğun ağzına geliyor arkadaşlar, ondan sonra yapmaya başlıyor. Zaten iç işten geçmiş oluyor. Karşınızda ağır mağır bir insan var. Yani ona baktığınız zaman resmen içiniz kararıyor arkadaşlar. Enerjisi bitmiş, tükenmiş. Evet, sorumlulukları, maddiyatı hepsini anlayabilirim. Ama enerji çok önemli bir şey arkadaşlar. Hepimiz maddi sıkıntı çekiyoruz. Gün içinde neler yaşamıyoruz ki? Sürekli kavga, tartışma, o bu her şey oluyor yani aile içinde. Ama önemli olan karşınızdaki insanın sizin enerjinizi yükseltmesi, bitirmesi değil ki. Ama bu insan sizi resmen hayattan soğutuyor. Ağır bir dediğini on kere tekrarlıyorsunuz. Ağır, ya anlıyor işine gelmiyor ya da o şekilde bir düzen kurmuş kendi adına. Bu şekilde devam ediyor ama son derece sıkılmışsınız yani. Bu nedir arkadaşım böyle? Şşt, kendinize gelin bakayım. Ay şey çıkmış ya burada. Sünnet töreni gibi bir şey. Böyle çok kalabalık değil. Sanki e, hastanede bir sünnet olacak. Hastanede kesilecek, çocuk eve gelecek. E, ama çocuk düzeldikten sonra sanki yaz sonu gibi e, okullar açılmadan, inşallah Allah'ın izniyle açılmadan düşünüyorsunuz eğlencesini ya da mevlütünü, her neyse. Allah kabul etsin şimdiden ama e, bu yakınlarda olacak. Ya e, bir sorun var, sünnet olacak ya da gerçekten siz isteğe bağlı yaptıracaksınız. Şu durumların düzelmesini bekliyorsunuz. Sünnet olacak bir erkek çıkmış. Başında da üç kişi duruyor arkadaşlar. üç kişi duruyor. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Güzel şeyler olacak, güzel şeyler olacak. Ben inanıyorum.
Evet. Şunu da alalım. Şu da tabağımızın içi. Şimdi güzel arkadaşlarım, canlarım. Hanenin içinde el ele verilmiş bir konu çözülüyor ilk başta. Şöyle göstereyim. El ele verilmiş bir konu çözülecek. Bu konu üstünüzden nasıl bir ağırlık götürecek biliyor musunuz? Hem sizin hem ailenizin. Yalnız e, babanızla mı annenizle mi hiç iyi anlaşamıyorsunuz. Ve bir küslük yaşıyor olabilirsiniz bu dönemde bile. E, bu küslüğünüzü bazı sebeplere bağlıyorsunuz. E, ama neticede anneniz babanız son derece haklısınız. Bazen haksızlık yapabiliyorlar, görüyorlar ya da görmüyorlar. E, ama size bir küçük olarak affetmek düşer bence. E, yoksa kaybettikten sonra, onlar gittikten sonra çok üzülürsünüz sevgili arkadaşlarım. E, bir anneniz ya da babanızla, ben babanızla diye düşünüyorum ama bir tartışma yaşamışsınız. O kendi istediği gibi her şey olsun istiyor. Fakat siz de buna karşı geliyorsunuz. Büyük bir tartışmanız bu yüzden çıkmış olabilir. Fakat annenize gelecek olan, babanız değil, annenize gelecek olan bir miras işi Temmuz'un sonu Ağustos başı gibi görünüyor arkadaşlar. İki yerden gelecek olan paranız var. Ee, annenize geliyor. Ee, bu da eşit olarak kaç kardeşseniz eğer bölüştürecek. Kendine pek fazla ayırmayı düşünmüyor. Çünkü o e, hedefine ulaşmış ama hedefinde başka bir şey var. Hacca gitmek arkadaşlar. Umre'ye, hacca gitmeyi çok istiyor bu kişiler. Ee, ve belki bununla oraya ziyarete gidecekler önümüzdeki yıl içinde sevgili arkadaşlarım. Yolları açık çıkmış. Allah inşallah hepsine sağlık, sıhhat versin sevgili dostlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.